Direktörü Erdoğan Turan karşımızda olacak. Erdoğan günaydın, iyi haftalar.
Günaydın İnci, iyi haftalar.
85.500 sınırında son derece yatay bir görünümle haftaya başladık. Piyasalarda Yunanistan'la ilgili açıklamaların etkileri izleniyor. Daha da önemlisi yarınki PPK ve Yellen sunumu önemli gelişmeler öncesinde bu yatay görünüm devam eder mi gün boyunca?
Bugün kurun seviyesine baktığımız zaman çok sakin olmasını beklemek biraz güç. Sabah saatlerinde 2.47 seviyesini görüyoruz şu anda. 2.45'lerden 2.47'lere gitmek bir miktar en azından hisse senedi tarafını rahatsız edebilecek bir gelişme olabilir. Günün geri kalan kısmında nasıl hareket eder kestirmek belki güç ama eldeki verilerle tansiyonun biraz yükseldiğini söylemek mümkün. Yarın bu oynaklık biraz daha yüksek olacak, öyle gözüküyor. Yunanistan meselesi kısa vadede sanki çözülmüş gibi değerlendirilebilir. Aslında temelde bir çözüm yok ama en azından o tartışmalı ortamdan uzaklaştık diyebileceğiz. Yarın Merkez Bankası'nın faiz indirim konusunu konuşmaya başladık zaten. Sonucunu göreceğiz. Koridorda bir indirim olmadığı sürece politika faizindeki bir indirim eğer böyle bir beklenti varsa hisse senetleri tarafında o beklenen etki yaratmayabilir. Çünkü politika faizindeki 7.75'lik seviye faiz koridorunun üst bandından oldukça aşağıda. Eğer olur da yarın politika faizinde bir indirim olur, faiz koridorunda üst bantta bir geri çekilme olmazsa yaşanabilecek o pozitif etki çok kısa sürebilir. Buna dikkat etmek lazım. Dolar için önemli olan yarınki Yellen'ın senatodaki konuşması. Yellen genellikle FED toplantılarından sonra yumuşak ifadelerin kullanıldığı toplantılardan sonra piyasanın çok fazla gevşemesine müsaade etmeyen bir başkan görüntüsü veriyor ya da en azından ben öyle anlıyorum diyebilirim. O yüzden ben yarınki toplantıda biraz şahin ifadelerin gelme ihtimalini %51 olarak düşünüyorum. Haftanın geri kalan kısmında hem Euro bölgesinden hem ABD'den enflasyon rakamlarını alacağız. Çin'den PMI rakamları gelecek. Bunlar da önemli bu hafta için. Ama geçen haftanın sakinliğinden uzak olacağımız bir hafta olacağını söylemek hiç zor olmayacak.
Erdoğan çok teşekkürler değerlendirmeler için. İyi haftalar, iyi çalışmalar diliyoruz sana da geçtiğimiz hafta gibi.